Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi hepimiz kamp yapıyoruz. Kampta en önemli ihtiyaçlarımızın başında elektrik ve enerji geliyor. Ee, ne gibi ihtiyaçlarımız, onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. İşte telefon şarjı olur, tablet ya da bilgisayar şarjı olur. Ya da kafa fenerimiz e, pilli ise onu şarj etmek için kullanabiliriz. Ve sazan avında kullanılan bait botların bataryalarını şarj etmek için kullanabiliriz. Bunun için kendime güzel bir kompakt pano yaptım. Sizlere bu panodan bahsetmek istiyorum. Panomuzda bir adet çakmaklık girişi mevcut. Ee, çakmaklık aparatı kullanarak buradan telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda bir adet güneş enerji paneli girişi mevcut. Diyelim ki akünüz bitti ya da akünüz e, seviyesi azalıyor, voltaj seviyesi azalıyor. Bunu doldurmak için yirmi beş watt veya elli watt gibi güneş panellerinden yararlanarak akünüzü doldurabilirsiniz. Ve e, bir adet aydınlatma yapmak için aydınlatma jakı mevcut. Gelin hep beraber e, panomuzu yakından inceleyelim. Panomuz anahtarlı bir sistem. Şöyle açılıyor. Ee, içerisinde bir adet solar şarj kontrol cihazı mevcut. Bu cihaz ne işe yarıyor? Güneş panelinden aldığınız elektriği dağılımını yaparak, işte voltaj ve deşarj olaylarını ayarlayarak akünüze zarar vermenizi engelliyor. Alt kısımda bir adet invertör var. on iki volt üç yüz watt invertör. Bu invertörden elektrik alabilirsiniz. üç yüz watt'a kadar çalışan elektrikli eşyaları şarj edebilirsiniz. Ee, enerjiyi verelim. Hep beraber çalışmasını inceleyelim. Panomuzun içerisinden bir adet kablo çıkıyor. Voltaj kablosu. Bağlayalım.
Akü kısmını bilerek ayrı yaptım ki bugün bu aküyü kullanırsınız, yarın başka aküyü kullanırsınız. Bağımsız olsun istedim. Elektriğimizi verdik ve panomuzda değerler geldi. Öncelikli olarak aydınlatmamızı takarak ışığımızın seviyesine bakabiliriz. Bu şekilde gayet güzel bir aydınlatma var. Güneş enerji paneli kullanmaz iseniz şu an bağlı olan akü on iki volt yirmi dört amper bir akü. Bu akü kamplarda beni dört gün idare ediyor. dört gün boyunca telefon şarjımı da yapabiliyorum. Aydınlatmamı da kullanabiliyorum. İnvertörümüzü çalıştıralım. İnvertörümüzü çalıştırdım. Bununla sazan avlarında kullanılan bait botlarımızı şu şekilde şarj edebilirsiniz. Görüyorsunuz şu an bait bot bataryam bitik seviyede olduğu için kırmızı yandı. Dolduğunda kendisini otomatik olarak kapatacaktır. Telefonunuzu hem yukarıdan lamba girişinden şarj edebilirsiniz. Veya solar kontrol cihazı üzerinde U S B girişi var. Oradan şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda elektrikle de şarj edebilirsiniz. Şöyle.
Bu cihazın en büyük özelliği ise güneş enerjisinden akünüzü doldurabilmeniz. Yani bugün yirmi beş wattlık bir güneş enerjisi yaklaşık olarak bir buçuk amper, iki ampere yakın güç üretir. Bu da sizin işinizi kampta çok rahatlıkla akünüzü doldurur ve sıkıntısız bir şekilde kamp yapmanızı sağlayacaktır. Burada kullandığım değerler on iki volt yirmi dört amper aküye göre. Ama buradaki kablo kalınlığını, e, invertör değerini ve solar kontrol cihazının amper değerini arttırarak daha yüksek güçte de elektrik alabilirsiniz. Ama ben bunun yeterli olduğunu düşündüm ve böyle bir uygulama yaptım. Tüm hobidaşlara rastgele diyelim.